Niye yaptın bunu? Başkasına varacağımı bile bile. Neden yardım ettin bana? Çeyizi toparlayamadığımı nereden öğrendin? Biri mi söyledi sana?
Kokusu geldi burnuma.
Eğer kapıma yığdığın eşyaların arasına seni anımsatacak tek bir şey bıraksaydın bir ömür nefret ederdim senden. Evlenmek üzere olan bir kadının aklını çelmeye çalışıyor derdim. Ama senin ardında hiçbir iz bırakmadan bana yardım etmek istemen, sen gibi seven bulunur mu bilmem yareli. Belki de bir daha seni hiç görmeyeceğim. Ama şunu bil ki bu yaptığını da asla unutmayacağım. Bu benden sana yadigar kalsın. İsterim ki bu mendile baktıkça beni hatırlayasın.
Seni hatırlar mıyım bilmem. Ama aşka ne kadar meftun olduğumu bu mendile bakıp hatırlayacağım. Ben seviyorsam sen bahanesiydin Ayşe.
Ben seni çok sevdim Ayşe. Öyle çok sevdim ki en sonunda ben bittim. Sen oldun. Sonra sen de bittin. Aşk oldu. Ben sende sevmeyi öğrendim Ayşe. Bir kusurum vardı yalnız. Bir kusurum. Kalp Allah'ın mülküdür Ayşe. Sana meyledip atınca senin mi sandın?